Merhaba, ben Uğur Gürbüz. İkinci sezonun 5. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümün konusu düşünce deneyi. Bu bölümde Einstein zor problemleri nasıl çözüyordu ondan bahsediyor olacağız bir nevi. Düşünce deneyleri bir teoriyi fiziksel laboratuvar ortamına ihtiyaç duymadan test etmenin en pratik yoludur. Çoğu zaman imkansız durumları keşfetmemizi ve sonuçlarını tahmin etmemizi sağlar. Düşünce deneylerinde uzmanlaşmak, zor sorularla yüzleşerek zihnimizi geliştirmemize yardımcı olur. Düşünce deneyinin en basit örneklerinden biri berber paradoksudur. Bu paradoksa göre küçük bir köyde sadece bir berber vardır ve bu berber kendini tıraş edemeyen herkesi tıraş ediyor. Peki berberi kim tıraş edecek? Bu soru bir paradoks içermektedir. Çünkü berber sadece iki kişi tarafından tıraş edilebilir. Bir kendisi, iki berber, ancak berber yine kendisi. Bu seçenekler mantıklı değildir çünkü bir, kendi kendini tıraş ettiği durumda kendi kendine tıraş olabilenler kategorisine girecek. Ancak berber yani kendisi tarafından tıraş edilmemesi gerekiyor. 2. Kendini tıraş etmediği durumda kendi kendine tıraş olamayanlar kategorisine girecek. O zaman da berber yani kendisi tarafından tıraş edilmesi gerekecek. Buradaki amaç spekülasyon ve mantıksal düşünmeyi teşvik etmek ve paradigmaları değiştirmektir. Düşünce deneyleri bizi kolayca cevaplayamayacağımız sorularla yüzleşmeye zorlar ve konfor alanımızın dışına iter. Her şeyi bilmediğimizi ve bazı şeylerin bilinemeyeceğini ortaya koyar. Düşünce deneylerini yapmak için şu 7 yöntemi kullanabiliriz. 1. Bir olayın gelecekteki muhtemel etkilerini düşünmek. Örneğin X hangi etkilere sahip olacak? 2. Farklı bir olayın etkilerini düşünmek. Örneğin X yerine Y olsaydı etkileri ne olurdu? 3. Farklı bir olayın aynı etkilere sebep olup olmayacağını düşünmek. Örneğin eğer X yerine Y olsaydı etkileri aynı olur muydu? 4. Var olan sayısal ve sözel bilgilerle gelecekteki etkileri düşünmek. Örneğin eğer X gerçekleşmeye devam ederse bir yıl içerisinde etkisi ne olacak? 5. Zaten gerçekleşmiş bir şeyi başka bir olayla tahmin etmenin mümkün olup olmayacağını düşünmek. Örneğin X gerçekleşti, peki öncesinde Y bunu tahmin edebilir miydi? 6. Geçmişe gidip bir olayın asıl sebebini keşfetmek ve bir sonraki sefer için onu nasıl farklı yapabileceğimizi düşünmek. Örneğin X'e ne sebep oldu? Bunun yeniden gerçekleşmemesi için ne yapabiliriz? 7. Gelecekteki belirli bir olayı ele almak ve etkilerini nasıl pozitife çekeceğimizi düşünmek. Örneğin eğer X bir yıl içerisinde olsaydı neye sebep olacaktı? Düşünce deneyleri felsefeden psikolojiye, matematikten fiziğe birçok alanda sıklıkla kullanılmıştır. Örneğin 1. Teorik fizikçi Albert Einstein en önemli keşiflerinden bazıları için düşünce deneyleri kullandı. Bu düşünce deneylerinin en ünlüsü uzaya doğru hareket eden bir ışık huzmesini takip ederse ne olacağı üzerineydi. Cevaplar izafiyet teorisinin temelini hazırladı. 2. Filozof Ludwig Wittgenstein ağrının kişiye özel doğasını açıklamak için kutudaki böcek düşünce deneyini kullandı. Bu deneye göre herkesin böcek kutusuna sahip olduğu bir dünya düşünün.
Bu dünyada bir kişinin görebildiği tek böcek kendi kutusunda yer alan böcek. Yani herkesin böcek kavramı kendi kutusundaki böceğe dayanıyor. Bu durumda herkes farklı bir böcek türüne sahip olabilir veya bazılarının kutusu boş olabilir. Sonuç olarak düşünce deneylerini kendi kendimize veya farklı düşünce yapısına sahip arkadaşlarımızla gerçekleştirebiliriz. Bu bize birçok anlamda katkı sağlayacaktır. Yani entelektüel normlara meydan okumamıza, kökleşmiş gerçeklerin sınırlarının ötesine geçmemize, tarihi kavramamıza, mantıklı kararlar almamıza, yenilikçi fikirler geliştirmemize ve referans alanımızı genişletmemize olanak tanıyacaktır. Düşünce deneyleriniz bol olsun. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Occam'ın usturasından bahsedeceğiz. En basit çözüm muhtemelen en doğru olandır diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Modernbilgelik.com sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Orada tüm modern bilgelik kavramlarını görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.